A, B, C, M, N ve K sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere denklem sistemi için ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Şimdi birincisine baktığımız zaman A bölü M yani x'lerin katsayıları oranı, B bölü N, y'lerin katsayıları oranı ve C bölü K, bunlar da sabit sayıların katsayı oranlarının hepsi birbirine eşit ise denklem sistemini sağlayan sonsuz sayıda x, y ikilisi vardır. Evet, bu oranların hepsi birbirine eşit olduğu zaman sonsuz sayıda bunları sağlayan değerler oluyor. Birincisini daima doğru olarak kabul edebiliriz. A bölü M ve B bölü N birbirine eşit değil ise denklem sistemini sağlayan bir tane x, y ikilisi vardır. Bu da kesinlikle doğru bir ifade. X'lerin katsayılarıyla y'lerin katsayılarının oranı birbirine eşit değilse sadece bir tane x, y ikilisi vardır. A bölü M ve C bölü K oranı birbirine eşit ise denklem sistemini sağlayan x, y ikilisi yoktur. Bunu daima doğru olarak kabul edemeyiz. Çünkü bunların oranlarını ve değerlerini bilmiyoruz. Bunları sağlayan bir ikili x, y ikilisi olabilir. Bu yüzden bunu daima olarak kabul edemedik. Doğru cevabımız D şıkkı.